Ramazan 8'iydi. Tarih 630'u gösteriyordu. Sevgili Peygamberin vefatından 2 yıl önceydi. Yaşlanmıştı artık. Yaşı 61 civarındaydı. Mekke'nin fethi gerekiyordu. Çünkü Mekke'nin içindeki putlar hala orada duruyordu. 360 put orada sergileniyor. İnsanlar putun etrafında ona uluhiyet, bir ilahlık, bir tevhid düşüncesinden uzak bir uluhiyet içerisinde tapınıyorlardı. Hayvanlar Allah'tan gayrısı adına, putlar adına hayvanlar kesiliyordu. Kız çocukları diri diri toprağa gömülüyordu. Böyle bir topluma geldi Hazreti Muhammed. Bütün bunları, bu kaosların tümünü, bu tabuların tümünü eliyle bir anda sildi ve süpürdü. İşte şimdi Mekke'ye gidiyor. Etrafında tam 10.000 sahabi var. İçeri girerken Mekke-i Mükerreme'ye fetih için kan dökülmesin istiyordu. İnsanlar öldürülmeyecek, yaşlılara dokunulmayacak, hayvanlara dokunulmayacak. Evler yıkılmayacak, kapılar zorlanmayacak. Evine giren hiç kimseye dokunulmayacak, kadınlara dokunulmayacak, çocuklara dokunulmayacak. Hazreti Ali bunları ilan ediyordu. Elimdeki listeyle tek tek ilan ediyordu. Ey Mekkeliler, evinize girin, biz talan yapmaya gelmedik. Mallarınıza el koymaya gelmedik. Biz Kabe'yi İbrahim'i dine uygun hale getirmeye geldik. Ordunun başında Muhammed Mustafa vardı. Mütevaziydi, devesinin üzerindeydi. Birdenbire devesini çöktürdü. Mekke'ye az kala, bir 10 kilometre kala deveyi çöktürdü ve durdu. 10.000 kişi bir anda durdu. Allah Resulü'nün için durdu acaba? Yalın ayak yürümeye başladı. Yani hayvansız yürümeye başladı. Meğer yolun ortasında koca bir dişi köpek yavrularıyla beraber orada uzanmış ve uyuyorlar. 6-7 yavrusu var dişi köpeğin. Sevgili Peygamber ona doğru yürüdü, eteğini çekti, tam yolun ortasında oturdu. O dişi köpeğe ve yavrularına baktı. Uzun uzun baktı. Gözleri nemlendi. Kim bilir neyi düşünüyordu. Geçmiş yıllarını, Mekke'de çektiği acıları mı, yoksa orada gömülen eşini mi düşünüyordu bilmiyorum ama gözleri buğulu buğuluydu. Uzun uzun baktı. Anne köpeğin yavrularına olan ilgisine, yavruların anaya olan ilgisine şöyle bir baktı uzun uzun ve sonra kalktı ve şöyle dedi. Cuayn neredesin? Sahabiden birini çağırdı. Buradayım Allah'ın Resulü, buyurun. Bütün ordu izliyor bu olayı. Cuail gel şurada siper et dedi. Siper gibi, duvar gibi dur. Ordun buradan geçerken sakın bu köpeği ve yavrularını ezmesinler. Ülkemin sevgili, saygılı, değerli insanları. İnsanlık tarihinde bir defa oldu, bir daha olmayacak. Tarih şahittir ki sırf o köpeğin hatırına ve yavrularının hatırına rahatları bozulmasın diye Muhammedül Emin Efendimiz 10.000 kişilik ordunun yolunu değiştirdi. Patika yoldan Mekke'ye girdiler. Sırf bir köpek ve yavruları üzülmesin, endişelenmesin, hatta ezilmesinler diye ordunun yolunu değiştiren ikinci bir isim insanlık tarihinde göremezsiniz.
İşte Muhammed budur aleyhissalatü vesselam ve işte İslam budur. Allah bu dini yaşamayı hepimize nasip eylesin. Efendim bir dakika aramız var. Aradan sonra buradayız.